Şöyle Erenköy'de ayarladığım gibi ayarlarsam sıkıntı yok bence. Tamamdır. Merhabalar. Birazcık sohbet etmek istedim. Günlüğümü güncellemek istedim. Şu an o Erenköy'de çektiğim videonun üzerinden tam bir ay geçti. Ee, ve bu geçtiğimiz bir ay boyunca ilk önce evi topladık. Sonra evin eşyalarını depoya kaldırdık. Bükreş'e gittik. Bükreş'ten Malaga'ya geçtik ve şimdi Madrid'deyiz. Yani çok hızlı bir ay oldu aslında bizim için. Bu ayın başında Madrid'e geldik. Şu an Madrid'de kalıyoruz ve önümüzdeki ayı burada geçireceğiz gibi duruyor. Madrid'i çok sevdim. Madrid İstanbul'a çok benziyor. Sadece deniz yok ama denizin yokluğunu da Malaga'dan buraya geldiğimiz için açıkçası çok fazla şu an hissetmiyorum. Belki önümüzdeki ayın sonlarına doğru hissetmeye başlarım. Ee, ama yani deniz olmasına gerek yok. Her yer yeşillik, her yer çok düzenli, her yer çok geniş, her yer çok ferah. Böyle bir hani deniz kenarına kaçayım hissiyatı vermeyen bir şehir burası. O yüzden çok da denizi aramam da gibi. Madrid'i çok sevdim. Ee, anlayacağınız üzere ve gerçekten kendimin bir şehir insanı olduğunu da fark ettim. Malaga da çok güzeldi ama Malaga tam bir tatil şehri. Yani bizim Alaçatımız, Bodrum'umuz gibi bir yer. Böyle üçüncü, dördüncü günden sonra yavaş yavaş artık yapılacak şeylerin de azalmasıyla beraber sıkılmaya başlıyorsunuz. Birazcık sıkılmıştık Malaga'da ve zaten bu yüzden de artık başka bir şehre geçelim dedik. Hemen de yerde değiştiremedik bu arada orada. Hani bir haftanın sonunda sıkılmaya başladık ama kaldığımız yer, tuttuğumuz yer bir aylık ve uzun sürelik tutulan yerler olduğu için rahat deyince de bir yer değiştiremiyorduk. O yüzden yine aynı şirket ve farklı lokasyonda işte Madrid'de olan dairesine geçmiş olduk aslında. Kaldığımız yer şu anki yerimiz güzel, o da güzel, ferah ve tabii ki en önemlisi klimamız var. Malaga'da kaldığımız odada klima yoktu. Bir klima almak zorunda kaldık. Böyle portatif bir klima, boru çıkıyor. Böyle biraz daha duvara monteli değil de yerden böyle. O klimayı almak zorunda kaldık. yirmi gün boyunca o klimayla kendimizi hayatta tutmaya çalıştık. Sonra buraya gelirken de o klimayı sattık. Şu an burası bütün yaşam ve temel ihtiyaçlarımızı karşılayan bir yer. O yüzden çok mutluyum. Bir yerde şunu fark ettim. Gerçekten insan temel ihtiyaçlarının karşılanmadığı bir yerde hayattan doyum alarak yaşaması gerçekten mümkün değil. Peki biz İspanya'ya neden geldik? Onu bir açıklamak istiyorum. Ee, biz İspanya'da oturum iznine başvurduk. Onun sonucunun gelmesini bekliyoruz. Başvuralı bir ay kadar oldu. Ee, eli kulağında, cevap gelecek yakın bir zamanda. Eğer olumsuz sonuçlanırsa Eylül'e kalmayacağız büyük ihtimalle. Geri döneceğiz zaten Türkiye'ye bir iki hafta içerisinde. Ama eğer olumlu sonuçlanırsa Eylül'ün sonuna kadar burada halletmemiz gereken evrak işleri olacak büyük ihtimalle. Bu yüzden İspanya'dayız. Onun dışında ofis devam ediyor. Hala Kadıköy ofis devam ediyor. Sadece yaz ayı için bu iki üç aylığına seanslarımızı online'a çektik. Ee, online olarak çalışmaya devam ediyoruz. Rutinimiz hala aynı devam ediyor. İstanbul'daki gibi seansları yapıyoruz ve bir yerden de İspanya'da yaşamayı deneyimliyoruz şu an.
Şununla ilgili konuşabilirim belki. Erenköy'deki son o taşınırkenki kısımda gerçekten çok duygusaldım ve böyle bir belirsizliğe doğru gidiyormuşuz gibi bir hissiyatım vardı. Tamamen kontrolüm dışında olan bir şeydi. Bir şey yapıyoruz ama ne yapıyoruz? Şu an o noktada neredeyim? Şunu belki birazcık çıtlatabilirim yine. Bununla ilgili de biraz daha ayrıntılı bir video çekmek istiyorum ama ben kaygı bozukluğu olan bir klinik psikoloğum. Ama kendi mesleki becerilerim, kendimi geliştirmem, kendi terapimi almamla birlikte kaygı bozukluğum yok denecek kadar az bir yere geldi. Yani aslında çok fazla sıkıntı yaşamıyorum öncesine göre ama tabii ki böyle farklı bir şey, benim rutinimden çıkmak, işte farklı bir yere gitmek, daha böyle kafamda büyüttüğüm bir senaryonun içerisine girmek beni tabii ki tetikliyor. Ee, ilk tetiklendiğim kısım uçak mevzusuydu. Antalya'ya giderken bile, İstanbul'dan Antalya'ya giderken rahatsız olup tetiklenen ben dört buçuk saatlik uçuşu nasıl tamamlayacaktım? Yani kafamdaki en büyük tedirginliklerden biri buydu. Ve tuhaf bir şekilde uçağa bindiğim andan itibaren hiçbir şey hissetmedim. Yani tamamen keyfini çıkardım, tamamen etrafı seyrettim, kitap okudum, dizi izledim. Yani dedim ki okey, tamam, ben halletmişim bu mevzuyu, uçakla ilgili olan kısmı. Gerçekten çok rahat bir uçuş geçirdim ve dört buçuk saat uçtum. Yani kendimden hiç beklemeyeceğim bir performanstı bu. Uçtum. <laughs> Yani e, hala şaşırıyorum böyle bir şey olduğunda. Çünkü uçak deneyimim gerçekten birazcık benim sıkıntılıdır. Yani nabzım yüz yirmilere çıkar, yüz onlara çıkar. Kendimi tedirgin hissetmeye başlarım. Böyle daha böyle kapalı bir alan, istediğin zaman çıkamıyorsun, kontrolünün dışında olan bir yer. Çok rahat uçtum. Sonra diğer ikinci en çok kaygılandığım şey kalacağımız yerle ilgiliydi. Nasıl bir şehir olduğuyla ilgiliydi. Herkesin böyle işte Avrupa çok güvenli bir yer falan filan demesi okey tamam hani ama benim bunu önce bir görüp deneyimlemem lazımdı. Gerçekten de öyle oldu. Çok yine tedirgin hissetmedim. Yani kaldığımız yerle ilgili, dediğim gibi çok küçük, sıcak olmasıyla ilgili birazcık oralarda tetiklendim sadece ama şehrin geneliyle ilgili hiçbir sıkıntı yaşamadım ya da farklı bir ülkeye gelmiş olmakla ilgili hiçbir problem yaşamadım. Ama odanın küçük olması, sıcak olmasıyla ara ara tetiklendim. Tetiklendim dediğimde ne? Yani sol kolum uyuşuyor. <laughs> Yani bedensel, e, somatik tepkiler veriyor vücudum. Kaygı bozukluğu deneyimlediğim zamanlar sol tarafım uyuşuyor. Kalp krizi geçiriyorsun Sena gibi bir alarm sistemi çalışıyor kafamın içinde bir yerde ki kalp kontrollerimi de çok iyi yaptırırım. Bütün check-up'larımı da yaptırırım ve tabii ki anlayacağınız üzere organik hiçbir problem yok vücudumda. Sadece işte Covid sonrasında küçük bir aritmimsi bir şey var ama onun da çok böyle ciddi bir şey olmadığını söylüyor doktorlar.
Ve o işte kolumun uyuşmasıyla beraber, rahatsız hissetmekle beraber benim direkt kafam içerisinde sirenler çalmaya başlıyor. İşte kalbimde sıkıntı var, kalbimde problemler var falan gelmeye başlıyor kafam için. Sonra ama e, dediğim gibi yani mesleki becerilerimin ve kendi terapimi almanın faydasını oldukça gördüğümü düşünüyorum. Evet, bedensel semptomlarım tekrar geliyor, hissediyorum kolumun uyuştuğunu. Yani böyle bir karıncalanma olamaz. Uyuşuyor, karıncalanıyor kolum. Ama diyorum ki hani kalbinle ilgili hiçbir problem yok. Kanma, kandırmaya çalışıyor şu an seni. Güvendesin de. Burası kaldığın yer tamamen kalıcı bir yer değil. Sadece bir süreliğine burada kalacaksın gibi birazcık kendimi sakinleştirmeye çalışıyorum. Ama tabii ki o sakinleştirme sürecim böyle bir beş altı saati buluyor. Ee, terzi kendi söküğünü dikemez <laughs> misal diyeceğim ama yani gerçekten benim bu noktaya gelmiş olmam mükemmel bir şey. Yani daha yoğun ataklar ya da daha yoğun korku atakları, panik atağı yaşadığımı biliyorum. O yüzden şu an bunun bu noktada bu kadar sınırlı kalıyor olması gerçekten çok şükür. Kendi mesleki tecrübelerim, okuduklarım ve kendi terapime gitmiş olmamın bunda çok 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 büyük bir e, faydası olduğunu düşünüyorum. Belki bununla ilgili biraz daha ayrıntılı bir video çekiyor olurum. Kafamda korkularım ve kaygılarım vardı yine ama çok da o kadar büyüttüğüm gibi bir şey de olmadı. Ara ara dediğim gibi tetiklendim. Kolum uyuştu, bir rahatsızlık, tahammülsüzlük hali yaşadım, deneyimledim ama birazcık onu misafir ettim. Sonra geçmesini bekledim. Ara ara böyle bir yokluyor beni. Ama işte yürüyüşe çıkmaya çalışıyoruz. Burada işte film izliyoruz. Hayatımızı devam ettirip uyum sağlamaya çalışıyoruz. Ee, o yüzden o da korktuğum kadar olmadı. En önemli noktalar bunlardı. Bunlardan birazcık bahsetmek istedim. Haberi bekliyoruz. Haber geldikten sonra bakalım ne olacak, hayırlısı. O süreçleri zaten paylaşıyor olurum yine buradan. Buradan paylaşmakla ilgili belki ufacık bir şey söyleyebilirim. Hani sen terapistsin ya da klinik psikologsun, bu kadar kendini açman etik mi? Yani mesela bu benim kafamın içindeki bir eleştirel ses ve eleştirel bir, bir soru. Ama sonra şunu fark ediyorum ki paylaşmak bana iyi geliyor. Yani başkalarının da aynı problemleri yaşadığını biliyorum ve başkalarının da bu problemi yaşıyor olduğunu ve onu nasıl aştıklarını paylaşmaları bana çok iyi geliyor. Hatta işte bir klinik psikoloğun bu kaygıyla alakalı problem yaşadığından bahsetmesi ya da işte panik atakları ile ilgili problemlerden yaşadığını bahsetmesi ve bunun üzerine gidip nasıl yendiğini anlatması benim çok hoşuma gidiyor. Hatta bazen de şey de oluyor, yani klinik psikolog ya bu hani nasıl kaygı bozukluğu olabilir falan gibi, ama mesleğimizin yanında aynı zamanda da bir insanız. Yani bir doktor nasıl kansere yakalanabiliyorsa hepimiz bunu deneyimleyebiliyoruz.
Yaşıyorsun?
Sohbet ediyorum.
Kimle?
<laughs> Kendi kendime.
Kendi kendine.
Bir yudum da bana ver, ağzım kurudu ya. Evet, kahve içtim. İçinde ben bunun.
<laughs> Ya gitsene.
Ne konuşuyoruz?
Malaga'daki kaldığımız yeri.
Hmm. Evet, çok boktandı. Bok gibiydi. Güzel. Hadi bay bay.
Nerede kalmıştık? Eee, yani uzun lafın kısası bir yerde bana iyi geldiğini biliyorum. Bana iyi geliyorsa mutlaka birilerine de iyi gelecektir diye düşünüyorum. Eee, daha bu konularla ilgili daha ayrıntılı da böyle uzun uzun videolarda koyarım. Ama şimdilik bahsetmek istediklerim bu kadar. Yani bu süreçle ilgili böyle ufak bir güncelleme yapmak istedim. Görüşürüz.